Selamlar herkese.
Aleykümselam. Şöyle bir önlük takayım üstüme. Şuradan.
Merhaba.
Benim yeni önlük almam lazım. Şöyle yarım bir önlük var, onu takayım.
Merhaba.
Akşama kahveye misafirim gelecek.
Evet.
Az bir şey de olsa bir tatlı yapayım dedim.
Yoğurdu dökmeyeceğiz.
Önce şerbeti kaynasın atayım.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Ha, o da sürpriz olsun. Ama yemeğe gelmiyor.
Davet ettik ama.
Böyle koca bir bardak şeker koyacağım. Ben çok şerbetli, aşırı tatlı yemiyoruz.
Ne koyacağım?
Böyle bir kaşık yeter.
Ben koyacağım onu.
Al bunu şuna koy bakayım.
Birazcık yakınlaş.
Ay benim kızım da ne yoruluyor, ne yoruluyor. Ne mücadele veriyor.
Hepsini koydum.
Tamam o zaman buradan vereyim sana. Sus, dök içine. Gel.
İndim.
Gel. Gel içine dök bakayım şerbetin. O kaynasın bir taraftan biz malzememizi hazırlar. Hadi bakalım dök. Hemen hemen dök. Bir.
Dök.
Bir bardak daha tut. İki. İki. Ya kızımla tatlı çalışması. Biraz daha vereceğim. Buçuk mu yapayım, üç mü yapayım? Kaynasın çünkü. Limon da sıkacağım ya, damlatacağım. Koyulaşıyor. Bayağı bir buhar oluyor. Tamam. Şimdi şöyle yemeklerim hazır, pişirdim.
Şimdi buraya.
Her şeyim hazır.
Bunu dökmeyeceğiz mi?
Şöyle şerbetim kaynasın.
Bunu dökmeyecek miyiz?
Bekle sırayla.
Sırayla sırayla.
İyice o kaynasın.
Hey!
Yani.
Koyma.
Dur, un alacağız anneciğim.
Onları koyma.
Sırayla ben getiriyorum.
Ben bir getireyim.
Eslem şöyle bir unu indireyim ben oradan aşağıya. <laughs> Yok yavrum, buraya çıkamazsın sen.
Ben çıkayım mı?
Çıkayım derken kenara mı çıkayım diyor.
Ben buraya.
Ha, kenara mı dedin değil mi? Şimdi bu ıslak ya. Bunu ellemeyelim.
Evet.
Şimdi buraya ne atacağım ben? Yağ atacağım. Tamam mı? Şöyle yağ atmam lazım. Daha kendim şeyin altını yakmak için.
Daha çok var.
Tamam. Çok yapmayacağım.
Buraya mı? Buraya mı yağ atacağım?
Şöyle biraz daha atayım.
Biraz, bir adım. Birazcık daha mı?
Tamam, bu yeter.
Yeter.
Bir yandan topluyorum, bir yandan.
Topla topla bit bit. <laughs>
<laughs> Söyle, topla topla de babaanne de.
Topla topla bit.
Bitmiyor de.
Biter mi? Bitmez.
<clears throat> Topla topla bitmez.
Babaanne.
Efendim aşkım.
Ben kendi başıma mikser koşturuyorum artık, biliyor musun?
Şöyle biraz un koyayım.
Ben onu koyacağım.
Dur ben atacağım.
Ben.
Şöyle bardakla alayım dedim.
Ben.
Tam sen atarsın, ben vereyim sana.
<laughs>
Ne diyelim, ne diyelim? Sizlere sürpriz olacak biri geliyor.
Biraz
Dök bakalım. Ay, benim kızımın eli bulaşsın ki iş sanat girsin eline. Değil mi?
İstemem.
Evet. Dök bakalım. Bir yarım da bardak daha vereyim, ondan sonra bakarız.
Yerim de battık battık.
Çok koymaya gerek yok.
Birazcık koyma.
Malzemeleri koymadınız.
Koyacağız.
Ben de malzemeleri koydum.
Üstüne atarız biz de.
Bunlar işi tam tersi yaptı. <laughs>
Olsun.
Tamam.
Herkes baştan, biz sondan başlarız. Önemli olan yapmak. At bakayım irmiğimi dök bakayım. 3 kaşık irmik yemek kaşığıyla dök.
Bunu mu?
Dök. İçine dök, içine. Hepsini deviriyorsun. 3 kaşık deyince bekliyor. Kaşık kaşık atacağım diye. Evet. Sütümü dök. Bir çay bardağı.
Senin elinin olmuş.
Zeytinyağı, sıvı yağ yani. Bir çay bardağı. Bir kaşık yoğurt.
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı işte. Dök.
Hepsini mi?
Hepsini dökeceğim. Hepsini devir. Ben buradan tatlı kaşığıyla
Karbonat.
tatlı kaşığıyla koyacağım.
Ben koydum.
Yok, sen o yoğurdun hepsini dök.
Sıyırmamışsın hepsini.
Sıyırma da iyi ziyan ettim bak yoğurdum. Dur ben sıyırayım.
Sıyırma.
Sıyırma. Dur ben dökeceğim şimdi, o yağ da eriyecek ya.
Ne dedim?
Şimdi in bakayım sen oradan, ben bir çay kaşığı alayım.
Ben koydum ama.
Kabartma tozu dök. Karbonat. Karbonat.
Ben koyacağım.
Dur, bunu sen koyamazsın. Çok dökersin, tadı bozulur. Tamam sen dök.
Sen karıştıracaksın şimdi.
Tamam. Al.
Birazcık.
Ne? Dolu dolu çay kaşığıyla karbonat koydum.
Karıştır şimdi.
Karıştır.
Birazcık iyi görünmez.
Bir elinde tut, bir elinde karıştır.
Bir elini tuttum.
Bak tarif dışı yapacağım. Azıcık da kakao koyacağım.
Birazdan mı? Şimdi mi?
Şimdi koyacağım kakaosu.
Ben koyacağım.
Tamam, ben koyuyorum. Az bir şey.
Ben koyacağım az bir şey.
Çok toz yapıyor çünkü aşkım.
Tamam.
Tamam. Bir yemek kaşığı kakao.
Tat versin.
Böyle koyayım, yerine boşaltırız onu.
Birazcık zor yapıyorum.
Babaanne şimdi eline alacak onu, yoğuracak.
Elime alayım mı onu ben istersen?
Hayır.
Dur bir elime alayım, seninle birlikte şekil yaparız. Olur mu? Elin bulaşmasın senin.
Tepsiye koyarsın.
Tamam, bu yağını ben bir bakayım.
Hepsi. Hepsi.
Bunu istiyor mu daha?
Hepsi.
Şöyle. Ne oluyor biliyor musunuz bu?
Oo.
Kalbura bastı kakaolu.
Kal buraya bastım. <laughs>
Kalbura basacağız. <laughs> Şaka mı?
Anneciğim kafanı çek.
Ya çekmeyeceğim.
Şekil yapacağız. O, bence olmuş. Ya erir şimdi onun.
Elim.
Şerbetim de güzel otursun.
Kaynıyor.
Şerbetin altı biraz bu tarafta mı tencerenin?
Bakıyorum şimdi.
Bakıver bakayım.
Yok, normal geldi bana.
Normal.
İyice bir iki damla da limon damlatacağım ona kaynasın. Güzel. Şöyle damla damla olacak çünkü.
Sen değil.
Biliyorsunuz bu şerbetli oluyor kalburavası. Bunu külle yapıyorlar tabii İzmir'in.
Sen değil babaanne.
Hı? Ne?
Ben dökeceğim ya.
Tamam sen döktün, ben ne getireceğim buna sen. Kaşıkla şöyle yap böyle. Ben geliyorum. Arasına ne koyalım, evde ne var? Bir bakayım. Şuradan keseyim de.
Anne benim.
Bunu da kesik almamışım, bütün almışım.
Bitsin de kes, bir dahakine
Ha, bir dahakine
Anne bunu
kesik alırız.
kesik alırız.
göstermeyecek misin?
Aa, ben göstermez olur muyum Sare Hanım ne yapıyor?
Birazcık dışı.
Vallahi saçlarını ördük ama gene kendinden geçmiş Sare Hanım'ın saçları.
Ben geçeyim annem biraz o tarafa. İstersen tamam, senin işlem tamam. Şimdi sen şekil verirken işe yarayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben bir bakayım gevşemiş mi?
Gevşemiş.
Şurayı gevşemiş mi derken oda sıcaklığındaki yağım özleşsin. Hepsi birbirine girsin. Böyle bir kere çevirmeyle olmuyor bu işler. Şöyle birbirine özleşmesi lazım.
Ne yapma anneciğim, çok ses çıkıyor.
Aşağı birazcık un koysam mı?
Biraz.
Aşağıda var mı biraz un?
Yok, orada yok mu?
Bir daha mı indireceğim? Anca saldı. Çünkü. Ay.
Ben koyacağım.
Dur anne bir dakika. Çok koymayacağım, tamam. Sen de tamam.
Birazcık. Birazcık ama.
Tamam, çok koymayacağım.
Şerbetimiz de kaynıyor.
Birazcık ufacık.
Koy.
Elimi koymadım.
Bir tane daha alayım vereyim.
Ama sadece ufacık. 3 tane.
Al bakalım.
Dur, ikincisini de döktüm.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamamdır. Tamamdır.
Bunu şuraya koyayım.
Mükemmel. Şimdi yoğurdukça çünkü yağ gevşiyor ya.
Kıvamını anca alıyor da şeyini. Hop açık şöyle.
Ne oldu kız?
Yumrukla yumrukla. Daha güzel oluyor. Böyle.
Ne oldu anneciğim?
Tamam gitti. Gitti kızımın burnuna.
<laughs> Şaşırık oldun.
<laughs> Hapşırırsın, bir şey olmaz. Onun zararı yok kızım. Burnuna ne gelmiş? Un gelmiş. Ama iş yaptığın nasıl belli olacak?
Tamam. En
Hadi bakalım. Aa, alttan ne almam lazım benim?
Çatal.
Yok. Bir in. Bir in.
İn. İndim.
En çekmeceyi aç, en alt çekmeceyi bana. En alt, en alt. O üst.
Rende.
Rendeye vereceksin. En alt.
En alt burası.
En alt.
Ver onu anneciğim.
Bu mu?
Evet.
Baba. Ben girdim.
Var.
Ya.
Bak böyle bir şey. Annesi buna da bir şey ver.
Ben koyacağım.
Ona da küçük rendeyi ver.
Böyle rendenin üstünde.
Ben böyle yapamam ki.
Sen normal yap sen de. Sen de
Şöyle atalım.
bir tane hamur versen ona.
Ha, vereyim sana bir tane hamur. Sen de normal yap.
Bence diğer tarafıyla mı yapman gerek?
Var. Küçük rende var bence.
Diğer tarafınla mı yapman gerekiyor?
Onunla da olur, orada da olur.
Onda çok delik olmadı ya o zaman.
Al. Al. Lezzeti güzel olsun kız.
Yapalım.
Hı hı.
Şey önemli değil.
Sarhoş da hep.
Şöyle şerbeti kaynamaya başladı. Dur ona limonu sıkayım ben Esra.
Hı hı.
Çekirdeği kaçmasın, acılık yapar.
İçinde çekirdek yok ki.
Yok mu? Ha, sık bayağı bir.
Şurada var.
Güzel olmuş mu bu?
<laughs> 2-3 tane düştü.
Alırız.
Bu güzel olmuş.
Olmuş olmuş.
Bu güzel olmuş mu?
Harikasın bebeğim.
Küçük rendeyle şekil veriyor. Bizim aparatımız olmadığı için.
Şöyle de yapabilirsin sarhoş. Bak ver bana göstereyim.
Aferin kız.
Bak böyle böyle.
Küçük rende dedim ya, hemen aldı. Şöyle bir tane adamı doyurur zaten.
Bizimkisi kalbura bastıya benzemedi ama ne yapalım. Bunun kalburusu yokmuş.
Kalbur yok. Kalbura basacaktık biz bunu.
Bana da birazcık verir.
Buna bir de kül koyuyorlarmış.
Ben birazcık alırım.
Yalan. Benim kızım her yere basıyor vallahi. Her yere basıyor.
Evet.
Ve zaten kalbura bastığında ben pek kakaolusunu görmemiştim. Ben hep değiştiririm tatlıları. <laughs> Şerbeti şöyle kaşıkla şey yap.
Yaptım, şimdi yap.
Şöyle kaldır kaldır vur yere. Şöyle damlasın. Ne durumda? Onu soğumaya bırakacağız.
Birazcık da küçük yaptım. Birazcık hamur kalmış.
Aslında evet, böyle şeyleri aparatı almıyoruz. Aslında bunları yaparken aparatla daha süslü, cici cici oluyorlar. Soframız hazır.
Soframız hazır değil ki.
Ya, hazır değil.
Çocuktan hala böyle. <laughs> Soframız hazır değil diyor.
<laughs> O zaman hazırlayacaksın. Hemen yardım edeceksin şimdi. Bunu hemen fırına atıyoruz.
Birazcık buna böler misin babaanne?
Dur bir dakika, önce şunu birazcık böldüm. Ah.
Çünkü bu küçük ya.
Valla onunkileri ellemeyeceğim. Kendi yesin. Anladın mı?
Aynen.
Onunkilerle oynamayacağım.
Ben fırına koyup şey oldu zaten.
Şey, ellerimizi yıkayacağız.
Fırında yaktım.
Heh.
Ama fırınlar olmamış.
Yap hadi sen o zaman.
Tamam, az az az.
<laughs>
Heh. Tamam az.
Çok bastırma, hafif bastır.
Çok bastırma. Şöyle. Bunlar şimdi güzel pişsin. Fırına atayım.
Şerbeti de alacağız şimdi.
Dur şerbeti bakayım ben bir akışına.
Parmağımda birazcık hamur kalmış.
Git kendini lavaboda yıka.
Sen lavaboda daha rahat yıkıyorsun biliyorsun değil mi?
Git içeride, burası çok şey çünkü. Kayıyor bu.
Burada olmaz.
Kayıyor.
Burada çıkamazsın zaten.
Aslında güzel.
Yiyebilirsin. Parmaklarını ye. Parmaklarımı yedim.
Bence parmaklarını yiyebilirsin. Ya. Biz çocukken öyle şeyleri elledik mi parmaklarımızı yalardık.
Aynen.
Ya.
Güzel güzel kokuyor.
Ha.
Bu da güzel kokuyor.
Evet, fırına gidiyor.
Bu da güzel kokuyor anne.
Tamam.
Alta mı koyuyorum? Alta koydum. Şöyle.
Al.
Şerbetime bakayım. Sen buraları sabunlayacağım. Hadi çık. Yemek hazırlayacağız masayı. Hadi anne.
İçeri geç annem. Bir sandalyeni al, git tuvalete yıka.
Şu limon zaten az. Makineye atıyorum ben. Parlaklık versin. Bunlar makineye girecek.
Böyle gitmiyor ki.
Yusufçuk uyandı. Ben Yusuf'a bakayım.
Sen
Ben gittim, sen konuşuyorsun.
gidiyorum demedin ya.
Dedim ya Yusuf herhalde uyandı gidiyorum diye.
Yok, duymadım ben. Esra gitmiş, ben burada konuşuyorum. Ben diyor gittim diyor, sen konuşuyorsun hala diyor.
Esra biraz ses tonu bayağı bir yumuşak. Bana göre bayağı bir yumuşak. İstemiyorum kulaklarıma mı baktırsam acaba?
Seninki gür çıkıyor.
Acaba kulaklarıma mı baktırsam? Ben mi tam net duymuyorum? Demedim ki.
Başımı yıkadım.
Ya çocuk da mutlu oldu.
Aferin.
Belki biraz fazla bulaşık çıktı ama.
Olsun.
Hiç değilse onu da mutlu ediyoruz bu arada. İşte benim kepçelerim de burada, yemeğin kepçeleri yerine alayım.
Bana bak.
Evet, yemeklerimizi hazırlayalım.
Bana bakın.
Ha, sen nöbetçi misin orada?
Evet. Ben bacağım arasını istemiyorum da.
Bence şerbetimi alabilirim. Şöyle. Dur, kepçeyi alayım bir.
Bence de
Şerbetime bakacağım.
kepçeyi mi aldım?
Dur anneciğim, dur.
Kepçeyi al.
Ay dün akşam ne oldu? Bizim aradan geçeyim, adam kaldırıma çıkın dedi. Karısı öyle dedi ve çocukları var. Orucu açtık, sokakta çay satıyorlar ya parayla.
Eyüp Sultan'da.
Ha, Eyüp Sultan'da. Abim dedik birer çay söyleyelim. Aldık. Elimizde plastik kaplarda da koku yapıyor. Mecburen içtim bir bardak. Çok üşüdüm çünkü. Adam, kadın atladı. Adam çocuğu önden atarken anam benim üstüme bir düştü ki.
Adam düştü.
Adam düştü. Yan tarafta benim, aa gitti abimin üstüne düş. Ne arıyorsun benim üstümde? Anam o çay döküldü mü başörtüme?
<gasps> Sıcak çay.
Üstüme tabii bacağım yandı.
Ben ne döküldüğünü bir anda anlayamadım da o yüzden.
Ama yakmadı tabii. He, yakmadı tabii. Dedim ya sana başörtüyü makineye atıyorum.
Yok onu demiyorum. Başka bir şey döküldü ama o anda anlayamadım.
Çay ve adam üstüme düştü. <laughs>
Nasıl? Tellerden mi atlıyorlardı?
Hayır, bizim yan taraf yüksek.
Hmm.
Oradan geçiyorlar çünkü başka yerden geçemiyorlar.
Hmm.
Hani iftar açıldı, her şey bitti.
Evet.
Biz biraz şey dinleyelim, Kur'an okunuyordu, onu dinleyelim dedik.
Anladım.
Böyle bir de kaza geçirdim.
Tabii.
Millet dua eder. <laughs> Para düşsün. <laughs> Allah'tan çocuğu düşmedi. Çocuğu kurtardı.
Çocuğun başı iyi dedi.
Çocuğu fırlattı, çıkartmış, atmış olduydu. O an ayağı nasıl olduysa. İşte görünmez kaza diyorlar ya.
Tabii canım.
Ne yapalım, bu şerbeti dökerken de gösteririz.
Tamam.
Anne.
Böyle yaptım ya ben elimle. Seninkinde. Unuttun mu?
Ben yaptım.
Tamam işte sen yaptın. Sen yaptın. Benim kızım yaptı. Benim kızımın tatlısı.
Hepsi de
Dur. Şimdi yumuşayacak o. Şöyle.
kim yumuşatacak?
Üsttekileri ben yiyeceğim.
Şerbet.
Az şerbet çekeni ben yiyorum genelde.
Ama lütfen kadayıfta, o kadayıflara hep bol şerbet koy anne.
Ben dökeceğim bana. Ben dökeceğim ama da ben.
Ha?
Ben dökeceğim.
Kadayıflarda hep şey oluyor.
Ben dökeceğim.
Şerbetini az koyunca çok şey oluyor.
Ben dökeceğim.
Neden? Acaba şeyden mi?
Şey onu kendin yapacaksın. Hazır kadayıflar öyle güzel olmuyor.
Değil mi?
Tamam. Şimdi o kadarını sen dökmüşsün de.
Şimdi babaanne yayacak çünkü yani.
Yayacağım.
En sonunu sen koyarsın.
Böyle tek tek. Sen de koy. Al, al koy. Nasıl koyacağım bir göreyim bir. Şu görmem lazım.
Şimdi aynı yere dökme. Buraya da dök.
Şeylerin üstüne. He.
Şimdi şu tarafa dök bu sefer.
Evet yapabiliyorsun.
Bu tarafa dök.
Tamam. Tamam. Dök. He. Şimdi bu tarafa.
Aynı yere dökme.
Bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Tamam. Şimdi ben biraz dökeyim. Tam sana yine vereceğim. Dur.
En son sen dök, tamam mı?
Üstlerini bir kaplayayım. Sen de bildiğin yere dök.
Değil mi?
Heh.
Direkt tencereyle boşalt.
Al.
<laughs>
Öyle.
Anne.
He, tamam.
Anladın.
Tamam.
Bu da peki.
Tamam. Yapışmasın. Elini yıka git.
Çaktın mı?
O çeker şimdi.
Şeker.
10-15 dakika. Kalsın.
Bu çekecek.
Şöyle. Çeksin.
Çekecek bu.
Kıtır kıtır oluyor bu biraz.
Bir saate misafirimiz de gelir.
Kıyrık diyorlar ya.
Çekecek.
İnşallah.
Yağmur da başladı ama bakın.
Ya durdu biraz.
Durdu mu?
Ben çamaşırları aldığımda baktım.
Evet tamam. Şunu koyayım fırına.
Biraz pişirelim.
Çayı demleyeceğiz şimdi de. Anneciğim elleme onu.
Birazcık kalsın var.
<laughs>
Ay.
Ne oldu be?
Dur dur sana. Tamam o zaman.
Bugün çayı geç demliyorsun Sevim Hanım.
Evet. Öyle olsun.
Videomuzu durdurduk çünkü pişme saati oldu. O arada orucumuzu açtık. Allah kabul etsin. Orucu açanları da.
Çay demlendi ya, ne çayı demliyoruz?
Benim kafa gitti.
<laughs> Ben de bakıyorum. Gerçekten demleyeceğim mi diye geldim.
Annem çaycı olduğu için çay sevenler
<laughs> Ay sen bana da kafayı yedirdi.
tahminleri alalım.
<laughs> Ne alalım?
Bu akşam kim geliyor?
Bu akşam
Tahminleri alalım.
Kim geliyor?
babu.
Sare bilmiyor ki.
Bavul geliyormuş.
Baban gelemiyor kızım.
Bana oruç açmadı.
Evet.
Açmıştır. Muhabbettedir.
15 kişilik iftar menüsü hazırlamış.
He.
Çorba, pilav, tavuk sote.
Allah'a emanet olun. Oradan Yusuf'un sesi geliyor. Yusuf Alel'e.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bağırma be. <laughs> Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.